Amber Heard aga.
Abla mı?
Lan mı?
Şunu bir tık hızlandıracağım.
Prensesime sarkanlar varmış.
Oo reis. Çok fena. Elden gitti. Elden gitti çiçek.
Ben o arkadaşla bir görüşeceğim.
Bilmiyorum.
Duyuyor musunuz?
Kurgu olmayabilir.
Çocukların yanında konuşamayacağın şeyler mi?
Yani bir başlayalım bakalım.
İçeride beklesinler. Annen, kardeşin bir şeyin yok mu?
Ha gelin gelin ya.
Hadi bakalım. <laughs> Şey diyoruz. Hiç
Bölümümüze bir soruyla başlayacağım. Sevgili tarafından daha önce hiç aldatıldın mı?
Ha. Güzel soru. Aldatılmış olma ihtimalim var.
Bilmiyorum.
Haberim yok.
Yani benim bildiğim aldatılmadım.
Bir erkek arkadaşım tarafından aldatılmıştım. Öğrendiğim gün zaten bitti. Bir daha da hiç görüşmedik.
Helal olsun.
Tekmeyi bastı diyorsun.
Kız ortak arkadaşımıza söylemiş. Ortak arkadaşım bana söyledi. Ben böyle hayır saçma bana inanmadım kıza. Meğersem öyleymiş yani.
Benim 5 senelik bir sevgilim vardı. Kızla ayrıldık. Ayrıldıktan bir ay sonra falan Paris'te el ele başka bir herifle fotoğraf koydu. Hani bir insanla Paris'e gidebilmen için belli bir süre geçmesi gerekiyor ya. Yani bir de benle
Yo vallahi tam tersi oldu oluyor biliyor musunuz? Birebir tecrübe etmişliğim var yani. Çok da güzel yol çiziliyor yani.
sevgiliyken tanıştığını biliyorum. Baya böyle koymuştu yani.
Bugün Yaren'cim seninle sevgilisini veya eşini aldatırken yakalanan insanlara tepki vereceğiz.
Hadi bakalım.
Peki sen hiç aldattın mı?
Hayır.
Ben aldatmadım diye biliyorum.
Yanlışlıkla oldu.
Ben öyle biliyorum. Bilmiyorum.
Sen aldatıldın mı abi? Yok. Ya bildiğim kadarıyla hayır.
Hayatımda sadece bir kişiyi aldattım. O da bu arada bu ben 5 senenin sonunda dedim ya Paris'te fotoğraf.
He.
O kızı işte mesela aldatmıştım.
Karma.
Ve evet ben o günden sonra bu arada karmaya çok net inanmaya başladım.
Ne duygusal bir aldatma ne de fiziksel bir aldatma yaptım. Ben sevdiğim zaman çok sadık olan bir insanım. Şimdi burada her ne kadar böyle birazcık daha piç bir profil çizsek de <laughs> siz de biliyorsunuz.
Oğlum,
Hayır hayır. Yani söylemlerimden ötürü de ciddi anlamda sevdiğim zaman sonsuz derecede sadık olurum.
Oğlum sen şey yapmıyor muydun lan? Atıyorum mesela bir hafta pazartesi bir kızla buluşuyorsun, sevgili oldun, salı başkasıyla buluşuyordun, çarşamba.
Sevgili olmayalım onlarla.
Ama buluşuyordun.
Onlarla sevgili olmayalım.
Öyle senin takvimin vardı. Atıyorum kızların ismini yazmıştın her güne.
Tabii ajandam vardı o dönem.
Öyle bir şeyin
Ya ağzıma sıçacaklar yine ya.
Aha videolar böyle şey. Telefondan çekilme.
Aa erkek. Ay. Senin ben patiklerini yerim ya. Ha adam bilerek gidiyor. Ay ay no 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 no.
Saçmalama.
Saçmalama Burak.
Who's this? Who's this? Who's this?
Kadın mı aldatıyor? Adam mı
They're all but. But.
<laughs> Bir erkek.
Görüldüğü gibi değil ya. Sırtında çıban çıkmıştı. Onu sıkıyordum ya.
Niye biliyor musun?
İnsansın ama.
<laughs> Eşi ya da sevgilisi geldiyse niye üzerini kapatıyor anladın mı? Zaten eşin gelmiş yani.
Bunun gerçek mi sence? Çünkü zaten böyle kamera kaydıyla gidiyor falan.
Ha biliyor ama.
Ha basmaya gidiyor.
Evet, bir şekilde duymuş artık.
Vaa çok tatsız.
Bu kurgu ya.
Çamaşır
Ya Bana biraz daha o aşamaya geçmemişler.
Evet niye çıplak değiller?
İkisini de hani kapatması gereken yerleri çok düzgün bir şekilde kapatıyordu ve hiç kaymamıştı bile yani.
Fake diyorsun lan yani.
Yani keşke yani fake olmasını istiyorum galiba işte bu sefer.
Evet.
Anladın mı yani?
Yani çünkü hakikaten
Çok kötü abi yani gerçekten bir insan yapabileceğin en büyük kötülük ona güvenini kazanıp sonra kırmak.
Oh siktir, bu gerçek işte arkadaşlar. Bu gerçek.
Ama bak burada da bir şey var. Dikkatinizi çekecek şimdi.
Ya yok artık amına koyayım ya.
Ya işte bunu hangi ara hazırladın ya?
Ya yok öyle bir şey ya.
Saçmalama. Saçmalama. Allah.
Abi bir şey diyeceğim ya, o kadar çarşafı ne ara bağladınız da aşağı iniyorsunuz ki?
Adam da Aşağıdaki yumruklamaya başlıyor. Aa amına koyayım. Sen harbiden şeyle vurdu, fırçayla vurdu.
Ne yapıyorsun teyze, ne yapıyorsun? Teyze çıldırmış anasını satayım.
Güzel güzel.
Ya bu film sahnesi falan olabilir mi ki?
Adam ipi çözsen olacak.
Harbi adam niye ip kesmedi ki yukarıda?
Beter ol.
Aa siktir.
Aa, hak etti, hak etti. Döv, vur. Vur lan. Vur lan.
Çok kötü durum.
Çok
Gerçek değil bu ya.
Ya evet ya. Bu
Ya böyle sanki
Gerçek olsa ilk başta tekmeyi çakardı ağzına abi orada.
aşağıda böyle insanlar falan var ya, bir troll yapmış olabilirler gibime geliyor. <laughs> Kovalamaya bak.
Çok korkunç.
Diyeceğim.
Ben bu insanları anlamıyorum.
O adam o hızla koşuyorsa bence gerçek
Birini aldatacağım tamam mı? Artık ne problemi varsa adamın evinde ya da kadının evinde yani beraber
Aa, pardon ya, biz hızlı çekimde izliyorduk pardon.
Hızlı çekim bu, biraz hızlı koşuyor.
neden yaparsın ya?
Büyük konuşmak istemiyorum tabii ki. Da insanlar böyle bir şeye neden kalkışırlar çok merak ediyorum. Eğer ki böyle bir durumun varsa ayrıl abi. Karşı tarafı üzmeye, karşı tarafın ahını almaya hiç gerek yok. Kadın erkek fark etmiyor. Kimsenin birbirinin kalbinin üzerinde kumar oynamasına hiç kimsenin Karşı tarafı üzmeye, karşı tarafın ahını almaya hiç gerek yok.
<laughs> Arkaya da müzik koymuş. Helal olsun be kardeşim.
Hiç gerek yok.
Bayağı travma yarattı.
O ah var ya nasıl çıkıyor biliyor musun?
Nasıl çıkıyor?
Evet, çatır çatır çıkar bu arada.
Bir şey gelmiş mi başına acaba sen?
Bir şey değil. Çok şahit oldum.
Ha.
Çok şahit oldum.
Aldatan insanın başına sonrasında kötü şeyler geliyor.
Çok şahit oldum. O karşı tarafın ahını, o kırılan kalbin ahını. Uf, çok kötü çıkıyor abi.
O yüzden arkadaşlar aman değil, böyle şeylere hiç girmeyin.
Çok kötü çıkıyor. Yani-
Oğlum sadece böyle fantezisi olan tipler bile var ha.
Bu anlamda
Bak bu gerçek.
<laughs> Tam öyle oturtturursun bu arada.
Ya bu aldatma değil ya.
Ama bir şey diyeceğim. Bu aldatmaya girmiyor ya. Sosyal medya hayatımızdayken bu tip durumların önüne geçmek çok zor.
<laughs> Başladı gene bak. Müzik.
İlişkiler çok zor ilerliyor. Anlayışlı olma çerçevesi adı altında. O yüzden bu tip durumlar yaşanabiliyor. Yaşanmıyor değil.
Ya mesela dur. Senin için kız arkadaşın, sevgilinin böyle yakışıklı mankenleri, ünlü oyuncuları takip etmesi, Instagram onları likelaması sorun mu?
Hayır değil. Çünkü ben de onlardan biriyim falan dermişim.
Bakın kedi ödediğim kedi ne lan, kendi mi? Arabam bu evin önünde ve kız arkadaşım yukarıda bir çocukla beraber.
Car that I pay for in this driveway of this house. And who my girlfriend is upstairs with this fucking guy.
No, I'm not.
Yes, you are. You just told me that you liked him, didn't you? You like him, right?
Okay, bye.
How many times have you been here?
<laughs> Okay bye.
How many times have you been here?
Bye.
Don't go ask him.
Çok kötü ya. Hem aldatmış hem de telafi etmeye çalışmıyor. Bu en kötüsü.
Çocuğu da zan altında bırakıyor harbiden bu arada ya.
Fucking, she was here yesterday. But we never fucking slept together, man.
Okay. When else?
She's never slept here. I swear to fucking God.
But you guys have been making out and everything.
We've made out. That's it. I fucking telling you.
Ya sadece alt dudak aldım. Başka hiçbir şey yapmadım. Aldatmadı seni.
Nasıl meşrulaştırabilirsin ya? Aldatmayı.
I told her I would never fuck around with you if I knew you guys were together. I told her that.
What do you have to say?
That I'm genuinely sorry.
That you're genuinely sorry for cheating again.
I like him,
You're cheating again.
Abi bırak git bunu uğraşacaksın
Tekrar aldatıyorsun.
How many years?
yani.
We live together. We have a dog together.
I've been trying to leave Keegan.
Çok tatsız. Diğer adamın yerinde olsam ben bu kadınla da muhatap olmam yani.
I hope you're fucking happy now. I seriously hope you do.
Okay, bye.
I hope this was
Ay sinir oldum, okey bye deyip duruyor ya.
fucking worth
Aa, o sondaki sesteki hayal kırıklığı. Kız çok umursuz ya.
Evet.
Çok umursuz abi.
Bir panik olursun, yakalandın, bir mahcup olursun. Bir şey
Mahcup olursun. Okey bye.
Evet.
Okey bye, sen ayrılsaydın gerizekalı.
Oh my god.
Oh my god man.
Bu kadar da olmaz.
Bye.
Kızın ağzına kameraya sokup bilmem. Kız sana bir şey borçlu değil. Sen sadece kötü seçim yapmışsın yani. Bir şey kız muhtemelen iletişimi o kadar kuvvetli değil.
Bu arada kız salmış yani, fark ettiğin o ya. İstemiyor zaten onu da. Niye sürdürüyorsun? Evet, tartışma konusu o.
Adamla. Hani şey yapamamış. Ayrılamamış da. Ama ayrılamamayı da anlayamıyorum yani. Değişik. Bence bir insanı sevmiyorsanız beraber olmayın abi.
Ya bu ayrılık sonralarında yapılan davranışlar çok şey geliyor bana ya. Saçma geliyor yani. Yani iki taraf anlaşarak ayrılsa bence hiç böyle problemler çıkmayacak. Abi birbirinizi sevmiyorsanız söyleyin ve bitirin yani. Acı çekeceksiniz bir ay, iki ay. Seninle görüşeceğiz mi? Seninle görüşeceğiz. Sen daha dur bir dakika dur.
Konuyla da alakalı bu arada.
Sen
Adam ne güzel konuşuyor işte. Niye müzik falan vermişler? Ne güzel öğüt veriyor.
İlk herhalde ilk bilmiyorum da.
Ne yapıyorsun Burak? Yapma. Yapma oğlum, ne yapıyorsun? Çok sinirlenirim Burak oğlum. Sakın. Hayır, o en sevdiği dal. Sakın, Hayır.
Benim artık.
Hayırlısı.
Tamam lan.
Valla. Bitki de bir şey dedi mi sana hiç böyle ayrılmak istiyorum falan demedi.
Sana da res çekiyorum.
Ha.
Çektiklerim gibi. Hadi eyvallah.
I don't know why Pizza Hut is texting my boyfriend, but I'm fed up.
Pizza Hut niye sevgilime mesaj atıyor?
Why is Pizza Hut texting you?
I ordered you a pizza.
You're lying.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa kalbim.
Abi Pizza Hut diye niye kaydettin ya? Pizza Hunt mı?
Gayet mantıklı.
Pizza Hut diye de kaybetmezsin be kardeşim.
Evet abi. Burger King, McDonald's bunları yaz işte. Nasılsın aşkım?
My boyfriend, but I'm fed up.
Bu da olabilir.
Nasıl ya?
Why is Pizza Hut texting you?
Salak. Oha.
Benim çiğ köftecim ben de kayıtlı.
You're lying.
<laughs> Üf, sen var ya çiğ köfteci diye kaydedersin ha.
Ne haber aşkım yazmıyordur ama.
Adam, hayır yaz tam mesela öyle bir şey yazıyor ama kayıtlıydı adam yani, kaydedebilir diyorum sadece.
İsim takanı gördüm de şirket ismini vereni hiç görmedim ya.
Gerizekalı ama Pizza Hut diye de kaydetmezsin yani.
Evet, Pizza Hut'tan dize. Nasıl?
Ya, Hüseyin Usta de. Anladın mı? Bir de ekrandaki şeye düşmeye kapa yani.
Aynen öyle.
Yüzünü tanıma.
Mert'ten taktikler arkadaşlar.
<laughs> Mert taktikleri verdi tamam.
Ya benim güvenim kırılıyor şu an bu bölümde ya.
Ha?
Oh shit. Sen şaka
Ya yok artık amına koyayım.
yapıyorsun.
Çok güzel video. Evet.
Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü.
Bu da çok sıkıntı.
Hayvan herif. Hayvan herif. Oha lan.
Bu çok ince yani.
Evet.
Gönderen saf, mesajı alan çok uyanık. Bu böyle bir ilişki bence yani.
Normal mesaj olarak fotoğraf gönderildiğinde live olarak gidiyormuş gerçekten.
Tabii gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Ben şey sandım.
He.
Nasıl ben bunu anlamadım ya.
Ya live foto atmış.
Ben de anlamadım.
Fotoğraf normalde sabit, doğru atmış yani ama fotoğrafa basılı tuttuğun zaman son 3 saniyesini mi ne gösteriyor ya böyle 4 saniyesini canlı olarak.
Hı. Aa.
Live fotodan patlamış. Ana olabilir ha, yaşanmış olabilir.
Şimdi anladım.
Anladık.
Kız attı story'yi. Sonra da yatağa atladı. Arkadan da şey de söylüyor. Babe, hey, come. <laughs> Come here babe. <laughs> Ama çok kötü ya.
Yok abi.
She has no idea that. Stop it, stop it. Kız dışarıda bir şeylere bakıyor ama telefonun buraya bağlandığının farkında değil. Ve bütün arkadaşlarına
Aga.
Ha siktir. Bu çok kötüymüş ya.
Ne? Oha.
Oh, okay.
Ne?
Wait, how do you know that?
Wait, my heart is racing.
Wait, seriously? No, we're over.
I'm like really not.
Fake.
Ya fake.
Bana da bu arada ağır ağır kurgu geldi.
Fake'tir bu arada ya.
Bu kadar toplanmışlar prodüksiyon amına.
Amazing night.
This is evidence.
Oha.
Like, I'm not.
<laughs> Wow. Burada çifte aldatıl yani.
Hayatta yapılabilecek en büyük kalleşliklerden birisi arkadaşının sevgilisiyle.
Wow.
Son noktası.
Bu arada mesela o gerçek olsa bence orada o kadın onu fark ettiğinde o telefonun kamerası önce bir yere döner. Hani lan ne oluyor bir dur falan, anladın mı? Hani o korkuyla bir çevirir.
Yok, hiç öyle yapmazdı bence.
Bence de öyle yapmaz.
Bence öyle yapardı.
Oğlum kameranın ekranı çevirsek kamera yere bakmayacak ki.
Kız dışarıda oğlum.
Ekranı gösteriyor.
Hayır oğlum, hani çekmeyi bıraksam mı anlamında, anladın mı yani? Adam kamerayla çekiyor ortamı.
Ha şey çekeni diyorsun, okey.
Bence olur.
Videoları çoğu kurgu. Ya olabilir.
O gözle baktığını gördüğünde bir insanın en yakın arkadaşının sevgilisine bile bakabiliyorsan bu gözle.
Bir tane video var burada, o bir gerçek olur, beni çok üzdü o.
Herkese bakar o herif ya.
Bence şey gerçekti mesela. Bana sorarsan. Bay diyen.
Hangisi? Ay evet, evet o olabilir.
Yani o korkulur ya.
Aynen öyle.
Oğlum insanlar nasıl hayatlar <laughs> yaşıyor? Bizimki çok toz pembe lan.
Daha ne güzel oğlum işte, dua et yatmak.
Yok ya tamam. <laughs> Çok tatsız da.
Aynen yani.
Wow.
İğrenç yani.
Wow. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın.
Böyle bir şey başına gelse ne yaparsın? Ben milleti anlamıyorum. Çok sakinler. Kız şey diyor. Kalbim kırılıyor.
Oldu lan, bir şey oldu amına koyayım. 100 abonelik gelmiş eyvallah.
Kalbim mi kırılıyor şu an?
zaman geldi bilmiyorum ama yeni düştüm.
Sadece kalbim kırılıyor yani.
Ama devamını görmek istiyor işte, böyle duruyor niye?
Tamam devamını görürsün de. Bir olay da çıkarırsın o noktada, ne bileyim bir şey yaparsın yani.
Belki sonra çıkar, bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim.
<laughs> Ya yeter artık ne olur.
Arkadaşımın sevgilisi ortamda olduğu zaman o kadar dikkatli olurum ki.
Tabii canım.
Söylediklerime de biliyorsun zaten hep toplandığımız zaman arkadaşlarımızın sevgilileri geldiği zaman belli bir samimiyeti geçmediysek eğer ki küfür dahi ağzımızdan çıkmaz. Bu ne abi?
Bu ne? Ki mesela arkadaşım eğer ki sevgilisinden ayrıldıysa benim için de bitmiştir. Hiç. Ha, yolda görür ne haber ne haber falan o kadar. Hiç yani.
Onu ben şu arkaya koyacağım. Abi çekim alanına çok bakıyorsun telefonuna.
Tamam bakmayacağım. Ya acil önemli bir şey
Radyasyonla beyninin zarar verip o beynindeki zaten
Biz o kadar çok konuştuk ki bu konuları artık ağzım açasım gelmiyor.
2-3 tane kalan kılcal damarı bozup da oradaki hücreler yok olursa ne olacak?
Daha iyi olur. Tertemiz çıldırırız, deliririz. <laughs> Hayatımıza renk gelir. Aa parmağıyla mı açtı şeyin adamın?
Dayı o nasıl bir uyuma şekli ya? Ya nasıl o kadar derin uykuya daldın sen ya?
Ha çok iyi.
Abi gel bir 80 yaşına hala uçkurun peşinde, şaka gibi ya gerçekten.
Ama kadının paranoyası varmış ki telefonu alıp bakma tribine kadar oynamış.
Aynen öyle.
Çok fena.
Batuhan'ın geleceği ama şey aldatma manası değil.
Ya oğlum yeter artık ya yeter.
Çapkınlık yani 80 yaşında ben senin durulacağını çok zannetmiyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim. Kanka bir şey söyleyeceğim bak.
Ya böyle şeylere daha da özeniyorum. Düşünsene ya beraber
Eğer adamın yerinde olsam ben bu kadınla da muhatap olmam yani.
Ne oldu lan?
Senin parmak şeye yanlışlıkla.
Bir bastın I seriously hope you do.
Burada bir şeyler oldu ya.
Bir şey diyeceğim.
Ben senin durulacağını çok zannetmiyorum.
Kanka bir şey söyleyeceğim bak.
Ya böyle şeylere daha da özeniyorum. Düşünsene ya beraber yaşlanmışsın, bir şey yapmışsın falan. Adam gitmiş kızın birine
Burada evlatlar toplanmış ya da çocuk makarasına çekmişler.
muhtemelen.
Kaç yıllık birlikte.
Yani abi saygınlığını yitiriyorsun anladın mı?
Belli bir yaştan sonra artık evine şey yap, odaklan değil mi?
Değmez. Evet ya değmez yani.
Evet.
Burada da bu kayıt olsun. Aynı şeyi ben yaparsam
Yapmazsın canım.
büyük konuşmayayım. Sadece kendini tutabilirsin bu konuda. Yapmamaya gayret göstermek senin artık nefsinle alakalı bir şey.
Evet.
Anladın mı? Saygınla, sadakatinle
Abi alanı gelmiş alanı. Bana da o oluyor bazen böyle. Alanın geldiği zaman döktüresin geliyor anladın mı? Her noktadan.
alakalı bir şey. Yani karşı
İstiyorsun ki orada hani bu tarz konuşmaları yapayım da 3-5 kişi bir şeyler yakalasın oradan hani.
tarafın da bana böyle bir tepki vermesini asla yadırgamam.
Tabii. Kimse yadırgamaz.
Kimse yadırgamamalı.
Niye beni bıraktın kimse.
Vay efendim, vay efendim öyle oldu da böyle hiç abi hiç hadi.
Take your ass home. Take your ass home. Take your ass home.
Ne oluyor?
Basılmış. Ne? Yok artık.
Ay yok artık.
Harbi yok artık.
Yok artık.
Biz bunu izledik ya.
Alışılmış, alışılmış.
Filmde vardı ya.
Bu vardı izledik bunu. Filmi konusu.
Bak hiçbir şey yokmuş gibi davranacak.
Relax. Bugging out. Ain't nobody here.
Böyle bir şey varken niye adam video çekiyor mesela böyle bir şey yaşıyorlarken?
Ain't nobody here. Stop, man. Ain't nobody here. Ain't nobody here. Ain't nobody here. Ain't nobody here. You couldn't fucking out.
Düşünsene makinenin içindesin bunları duyuyorsun. <laughs> Aşırı çaresiz.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Elinde niye kamera var bu abinin?
Evet ya basılan adam niye öyle bir şey yapsın
Niye yani hani dur az siktir basıldık bir kameraya çekeyim de.
Bak duydun mu? Beni şüphelendirdin diyor abi. Bak şüphelendirmek çok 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 sıkıntı. Yapmayın harbiden yapmayın ya. Bak ciddi anlamda ilişkiye çok zarar veriyor. Açık olun, dürüst olun, içten olun. Bir ilişkide güveni kıran tamamıyla ve tamamıyla
Ben eminim bu videonun yorumlarında Bak, dur bakacağım sonra. Batuhan'ın şeyleri var.
Şüphe bir girdi mi işin içine abi, kaşımaya başlıyorsun karşı tarafı. Yavaş yavaş.
<laughs> Nasıl bak?
Evet, tilki düşüyor aklına. Ve belli bir süre sonra o tilkiler fazlalaşmaya başlıyor aklında. Fazlalaşıyor, fazlalaşıyor.
Bak bunların hepsi tecrübe ha. Yani bir insan bu kadar net bir şeyin üzerine durup da anlatıyorsa analiz etmiştir, yaşamıştır yani.
Karşı tarafın sana yapmaya hakkı yok.
Çok doğru konuşuyor birçok şeyde.
Yok. Senin de karşı tarafa yapmaya hakkın yok.
Siz aldatılmış bir kadın mısınız?
Evet hocam.
Ha, bunu biliyorum ya.
Ben Aldatılıyorum. Hala da aldatılıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bitirilmiş değil. Sizi de çok beğeniyorum. Fikirlerinize de çok değer veriyorum. Sizi de görünce çok sevindim. Aramak istedim. Yardımınıza ihtiyacım var hocam.
Bu adamın eşi çıkıyor değil mi bu?
Yani
Öyle bir şey var değil mi lan, doğru.
Ha, ulan ne sıkıntı.
Aldattığı kişi çok tanınan birisi hocam. Hatta şu anda orada sizin yanınızda bulunuyor.
Yok, sunucu çıkıyordu burada.
Aa.
Kendisiyle bir defa
Bakışı gördün mü? Bakışı. Aa.
tanınan birisi hocam. Hatta şu anda orada sizin yanınızda bulunuyor.
Aa.
Kendisiyle bir defa telefonla görüştüm. Nur Hanım hocam kendisi.
Kadının bütün tansiyonu düştü lan.
Telefonla da görüştüm. Bana yardım
Suratı çok gerçek mesela şu anda. Hiç fake değil yani.
Şimdi bak Dur.
hocam ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Hayır hocam bir dakika. Siz kimsiniz?
Dur.
Hocam niye telefonu kapattınız? Bağlar mısınız bir dakika?
Var dedim, yanınıza geldim, telefonla görüştük.
Telefon.
Ama siz hala görüşmeye devam ediyorsunuz.
Kapatalım.
Ya.
Benim yanıma mı geldiniz?
Keselim.
Bu şaka herhalde. Bu şaka.
Telefonu keselim.
Bunu ben hiç anlamıyorum hocam.
Bir şey söyleyeceğim. Biraz önce Nur dedi ki arkadaşım dedi bir adam telefonla böyle diyorsa böyledir.
Ben şaka olduğunu düşünmedim.
Hocam eğer bu sizin yaptığınız şakaysa bir daha da size inananlar olsun.
Rahatladın değil mi?
Elimi tutsana da bir dakika.
Şaka mıymış?
Şakaymış.
Sen bugün biraz yorgunsun.
<laughs> Şakaymış. Bak ama
Yalnız sağlam şaka.
Bak ama şimdi yoruma bak.
Aslan Ne?
Bak bak. Yoruma bak bak, devam et. Yok şey. Öyle devam et. Şunu izle, şeylerden bir tanesi bir şey söyleyecek.
Sen bugün biraz yorgunsun galiba.
Dur bak.
Peki bir şey soracağım.
Ne?
Hah bu.
Şimdi arkaya Death Note'un müziğini koymanı istiyorum. <laughs>
Evin müziği değil mi?
Aynen. Telefondaki kadın hiçbir zaman şaka yaptığını itiraf etmedi. Telefon kesildi ve size şaka yapmıştık. Ha yaptılar.
Evet.
Aa, çok profesyonelce çevrilmiş olabilir.
<laughs> Evet, öyle söyleyen de çok fazla var bununla alakalı.
Oo, öyle bir doj attıysa bu arada var ya, helal olsun. Böyle bir şey yok.
Şimdi videomuza devam edeceğiz ama öncesinde birkaç tane bilgi aktaracağım. Yapılan bir araştırmaya göre erkeklerin %57'si ve kadınların %54'ü partnerlerine karşı sadakatsizmiş.
Kim yapmış bu araştırmayı? Kaynağımız nedir? TÜİK.
Şey,
Onediyor.com.
Kadınların sadakatsizliği son 20 yılda %40 artmış abi.
Çok büyük ihtimal lan. Olasılık çok 40 artmış.
Son 20 yılda.
İnsanlar çıldırmış. Herkes birbirine <laughs> go go. Bence hani eskiden baklavalı erkek görmek dünyanın en rare şeyiydi. Ama şu anda artık baklavalı ve böyle seksi erkek, internette bunların fotoğrafları da var, filmleri var, dizileri var, her şeyi var yani. Var oğlu var. Kadınların da biraz şey oldu bence.
Ulan yani erkeğin de hakikaten harika fiziklisi de daha güzel gibi.
Ekonomik olarak eşine bağımlı olan kişilerin bir ilişki yaşam olasılığı çok daha yüksekmiş.
Geliyor. Geliyor.
Nasıl nasıl?
Bu da enteresan bir niye böyle bilmiyorum ama.
Bu şeyden olabilir hani eşini sevmiyor, eşinden ayrılmak istiyor ama bir yandan da hayatta kalamam.
evet. Aynen öyle. Böyle insanlar en çok
Abi olay için arkadaşım orada çalışıyordu, su falan getiriyormuş. O diyor ki bilerek kestiler, her sonunda ne yapacaksınız şaka diyorlarmış, kimse bilmiyor o yüzden. <laughs>
aynı yerde çalıştığı kişilerle partnerlerini aldatıyorlarmış.
Götünden attın gibi ya.
Ay deme ya.
Üfürdü gibi bu arada.
Devam ediyoruz aldatan insanlar.
Aldatan insanlar.
Aa bunu izledim.
Oo, çok iyi.
Bunu izledim.
Ya bunu ben çok üzüldüm.
Polisin adamın yanında senin eşin var.
The left. Hey partner, I got this one. How long have you known this woman for, sir?
Yoksa adam polise karısını mı bastı?
Okay.
Ya üniforması da bir emanet duruyor ya. <laughs> Böyle bir polis üniforması böyle durmaz ya.
That's my wife, sir. That's your wife. That is my wife.
Polis kendini çok zor tutuyor şu an bence.
No idea. I don't know what to say. I can't believe this. I can't believe it either. So I'm gonna need you to go back in your vehicle and you can leave. You want me to go? Yes, yes, sir. You can leave.
Polis kral adammış. Adamın suçu yok çünkü adam ne bilsin yani.
No worries, mate. How could you do this to me? Wasted 7 years on this.
Adam harbi hiç polis gibi
7 yıl de ah be ya.
Ya sanki böyle arkadaşı getirmiş de giymiş hadi gel çekelim demiş gibi ya.
Kardeşim ya. Ya sıçacağım insana ne kadar kötü ya. Bencil pislikler ya gerçekten.
Wasted 7 years on this. You know what? Wait, you can call your mum and she can come pick you up wherever the hell we are.
Üzdü. Adama üzüldük.
Çok üzülüyorum.
Evet.
Çok ağır. Adamın mesela hiç suçu yok mesela. Düşünsene. İşini yaparken bir anda laps diye böyle bir sahneyle karşılaşıyor falan.
Çok kötü canım.
Ya da tam tersi oluyor. Aldattığını fark ediyor ama aslında o da bir süredir aldatıyor durumu da söz konusu olabiliyor mesela. Ama suç diğerine kalıyor. Abi yazma 10 saniye falan time out. Ya ne diyorsun lan?
Ya çok acımasız ya.
Çok kötü ya. Toparlanma aşaması da çok zor.
Oğlum böyle şeyleri izletip izletip bizi paranoyaya sokuyorsun.
Oğlum ben ne yaptım?
Bilinçaltı.
Hayatın ne yaptın ya yine Batuhan? Oo wow. Böyle olmuş ya.
Hadi lan o kadar da değil.
Ne? Abi.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Işıkları falan açmayacaksın. Soyunacaksın. Sen de koltuğun diğer tarafına yatacaksın, tamam mı? Kamerayı da kayda basacaksın. Uyanana kadar bekleyeceksin onları böyle. Karanlıkta yanlarında uyuyacaksın abi. Çok temiz. Ne ışık açıyorsun hemen?
Kadının soktuğu şu kadar surattaki.
Morning. What up? Good morning!
Get out!
Wake up,
Get out mu?
Çocuk da sağlam uyuyor ha.
You're so fucked. You're so fucked. You guys play I'm gonna play the same game.
Adamı kovuyor, anlamadım ben.
Hey Brandon. Wake up.
Tanıdığı bir arkadaşı herhalde.
Wake the fuck up, bitch.
<laughs> Hala uyuyor bunu.
Çocuk uyuyor taklidi yapıyor.
Brandon.
Where's your fiance?
İsim olarak hitap etti.
Where's she at, bro? Your husband is at his house. Well, you're with a cheater.
We're getting a divorce. Right.
All right, I have it on video. I'm out.
Evet, yani kadın erkek boşanma arifesinde. Bu evet, Boşanma arifesinde ama yanında yatan erkek de kendilerinin arkadaşları ve aynı zamanda onun da nişanlısı varmış.
Çeken erkekle kadın. Oo.
Bayağı aşk-ı memnu yani.
Ne abi bu? Amerikan pastası mı bu?
<laughs> Gerçekten evet.
Yani.
Adamın hiç kalkmaması da gerçekten sürekli
Adam umurunda değil yani.
O ölü taklidi yaptı.
Bence kaçınma gösteriyor şu an yani. Yüzleşemediği için uyumaya devam ediyor yoksa.
Evet.
Uyuyor olamaz hala yani.
Şimdi ben bazı bilgiler vermek istiyorum yani.
İstemiyorum ben artık aldatılmakla ilgili bir şey duymak istemiyorum.
TÜİK'in 2021'deki araştırmasına göre boşanmanın en çok gerçekleştiği iller.
Videoyu çeken bunların ortak arkadaşı, kadının kocası başka yerde, adamın nişanlısı başka yerde. Aa, çeken kızın kocası değil. Ben niye olayları farklı yorumluyorum ya?
Antalya, İzmir ve Muğla'ymış.
<laughs> Yazlık bölgeler.
Boşanmanın en düşük olduğu illerimiz Hakkari, Muş ve Şırnak'mış efendim.
Orada boşanmak diye bir şey yok.
Orada evet.
Orası Oralarda sıkıntı bu tür olaylar diye biliyorum.
çok nadir bir şey büyük ihtimalle. Peki Batuhan, sen seni aldatan kişiyi affeder misin? İzleyicilerimiz de bunu yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Affeder misiniz?
Affetmem.
Güven bir kere kırıldıktan sonra o ilişki zaten sağlıklı yürüyemez
Affedilmez.
Evet.
gibi geliyor bana. Öyle bir şey.
Ya hani büyük konuşmayayım ama bunu sindirebilmek zor bir şey. Yani bu tartışmaya açık bir şey değil benim için mesela. Ya birçok kişiye de onu öneririm yani. Aldatıldıysan affetme abi yani. Geç artık. O senin için doğru insan değildir. Yol next yani. Yapacak bir şey yok. Üzülürsün, ağlarsın, zırlarsın ama onun daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesinin mümkünatı yok amına koyayım yani. Her gün yüzünü gördükçe hatırlarsın. Ya mümkünatı yok. Çok böyle ciğerinin küçücük bir garip bir şey olman lazım yani. Ama tabii şimdi çok da büyük konuşmak istemiyorum. Şu anlamda çok da dinledik işte ne oluyor? Evli çiftler var, zor durumda olanlar var. Bir şekilde affetmek zorunda kalıyor. Bir şeyler oluyor. Korkuyor, affediyor. Şiddeti oluyor. Onlar için söylemiyorum. Ama standart için ya bu kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil yani.
Yine içinde
Bak ben sana söyledim ya, benim
Affedemezsin oğlum bu arada. Nereye affediyorsun?
Yani fiziksel olarak
kafama paranoya düştü. Ayrılmıştım. Hani o paranoya bile, hani ortada kanıt yok, bir şey yok. Ben bunu ima bile etmemiştim. Benim kafama o paranoya düştüğünde ben kendi kendimi bitireceğimi bildiğim için kafamda.
Bilmiyorum yani şimdi durumdan duruma belki değişiyordur ama çok öyle bir genel geçer bir yargı yapmak istemem ama ben öyle yaptım yani. Başıma geldi ve bir daha görüşmeyi tercih etmedim.
Etmem. Yani zaten de etmem. <laughs> Etmem. Farazi olarak söylüyorum. Mesela geri döndü o kişi. Etmem.
Bırak affetmeyi, göremez bir daha beni.
Ya ben anladım ya. Bizden.
Bizden.
Hayatından çıkarım gidelim.
Tabii tabii. Hayat öyle biri yokmuş gibi. Yokmuş gibi değil, yok. Yok yani, sıfır.
Çünkü o güven bir kere gitti mi?
Git abi hemen.
Daha, evet.
Hemen. Yani vay öyle oldu böyle oldu özledim falan filan.
Yok, biter. Okey. Bölümümüzün sonuna gelirken buradan eşini veya sevgilisini aldatan ama bunu bir şekilde saklayan insanlara ne söylemek istersin?
Allah sizi ıslah etsin. <laughs> Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Öncelikle başardığınız için tebrik ederim çünkü başaramayan insanlar var. Sonrasında...
Allah hepinizin belasını versin diye.
Hayır ya, bunu bir an önce sonlandırın yani.
Uf, çok ağır şeyler söylemek isterim de yapmayın demek daha şey olacak, makul olacak söylemek istediklerimin yanında. Yani Tamam o zaman gidin
Ama yapmışlar abi.
Abi artık seni izleyince bu şarkı benim de fonda mı çalacak? Oğlum ben artık öğüt möğüt fikir falan hiçbir şey vermiyorum, fark etmiyor musunuz? Saldım ben artık. Çünkü bana çok konuşuyorsun diyorlar. Ben de konuşmuyorum amına koyayım.
Söyleyin. Söyleyin, her şeyi açıklayın ve ayrılın.
Bir başkasına bir şeyler hissediyorsan öbür ilişkiyi sürdürmek çok manasız. Şu an patlamasa, aldatma olayı da ortadan kalksa belki 8 ay sonra, belki bir sene sonra kopacaksınız zaten. Bitmiş bir şeyler. O yüzden onu uzatıp ikinize de işkence çektirmenin bir manası yok.
Hayır Hayır.
Allah aşkına.
Bizim millet şey istiyor. Eğlence, Batman, Bannerlord, makara, kukara, falan yapmamı istiyor. Ben artık konuşmuyorum. Vallahi diyorum. Çoktan geçtim ben o işi. Anlattım anlatacaklarımı, ondan sonra bıraktım.
Lütfen lütfen aldatıyorsunuz ya ve kafanızda bir sebep var ya işte ama şöyle diye. O sebep bombok sebep. <laughs> Yani çok kötü sebep. Ben bir daha düşünün, bok gibi olduğunu göreceksiniz. Bunu diyorum yani.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Aldatmayın. Çok pis karma karma. Ben onu yaşadım.
Evet,
İsterseniz deneyin. Yani serbest. Çok pis acıtıyor.
Peki.
Dikkat edin.
Peki
Ben niye eskisi kadar konuşmuyorum biliyor musun? Çünkü o kadar çok anlattım ki böyle hep mesela atıyorum. Kordi benim yayınımı kaç senedir izliyor? Diyelim ki 5 senedir 6 senedir izliyor hadi. Yoğun bir 2 senesi 3 senesi vardır. Ya adam belki bunu benden 25 defa dinledi, anladın mı? Benzer düşünceleri. O adam 26 yayına gelip eğleneyim kafa dağıtmaya geldi 26. kez dinlerken sıkılır amına koyayım.